Hepinize merhaba, ben Maksi. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tünellere gireceğiz. Aman labirentlere <laughs> gireceğiz. Ne tünel, tünel videosu kaldı. Bu sandık ne? Oo, bir dakika, şimdi alacağım. Şimdi bakalım hangi tünellerimiz var. Burada skibidi tuvalet tünelimiz var. Boxy Boo aman labirentimiz var. Boxy Boo labirentimiz var. Skibidi labirentimiz var. Tails labirenti var. Ondan sonra bir de Groot labirenti var. Tom ve Jerry labirenti var. Bebek Sonic labirenti var. Bir de Boxy Boo labirenti var. Evet, şimdi şu sandığı bir alalım bakalım neler var. Üf. Üf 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 üf. Ama bu kılıçlar, setler falan kullanılmış ha. Gözümden kaçmalı değil. Şunu alayım şöyle. Giyelim. Şöyle tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım. Sizce hangisine girelim? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Böyle hangisine girmemizi istiyorsanız yorumlarda belirtin lütfen. Hemen bence biz skibidi tuvalete bir girelim. Şöyle açalım burayı. Bakalım yaratıklar nerede? Aha. Öl lan. Bir de hello diyor. Maksi ne haber diyor. Bir de bana diyor ki Maksi ne haber ya, Allah Allah. Aha, öl bakayım sen şöyle. Gel bakayım. Hop, iki tane vurduktan sonra ölüyor zaten. Hop 1, hop 2. Hop 1, hop 2. Tamamdır. Şöyle şunu da vuralım. O ölmedi lan. Şöyle tamamdır. Gel bakayım, öl bakayım. Bir sefer de bundan vuracağım. Aa, ölmedi. Ah tamam. <laughs> Öl bakayım, öl bakayım. Öl bakayım. Tamamdır. Öl sen de. Birazcık da bir kılıçla vurmak istiyorum. Merhaba Skibidi, ne haber? Bakayım bir şunun gözüne bakayım, bir hatırlıyor gibiyim ya. <laughs> Bir tane Manhunt videosu çekmiştik biz bununla. Bakayım ya, dönsene bu tarafa. Dönsene lan. Dönmüyor. Hain ya. Neyse biz buradan çıkalım madem dönmüyor. Şöyle çıkalım. Çıkışı nerede? Çıkışı bulmamız lazım. Ah, takıldım. Hemen şöyle şuradan galiba, şöyle. Buradan değil, buradan. Heh, tamamdır. Skibidi bitti. Bence Boxy Boo'ya girelim. Oy. Direkt saldırıyor lan. Gel lan buraya. Sen kimsin lan bana direkt saldırıyorsun? Tamamdır. Ya kapı kapandı. Açıl susam açıl. <laughs> Gel bakayım. Aa, dur lan. Dur lan. Bu ne? Bunlar niye bu kadar güçlü? Şöyle bir bakayım. Aa, burada yok. Şöyle ilerleyelim. Burada olabilir mi? Yok. Şurada yok. Hop 1. Gel bakayım. 2, 3, 4, 5, 6. Ölmüyor lan bu. Ölsene lan. Heh. Vallahi ölecektik. Biz ölecektik ya. Aha geldi. Geldi vatan haini. Aa, bunun kafası. Lan. Ölüyordum. Git lan. Git lan buradan.
Bunun kafası buraya düşmüş diyecektim, tam da arkaladı hain. Gel lan buraya. Tamamdır. Şöyle. Tamamdır. Sen de o iki kişi. İki kişi. 2v1'e. Gelin lan. Gelin lan buraya. Gel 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 gel. Hop bir gitti. Öl bakayım. Tamamdır. Öldük valla. Ölüyorduk ama inşallah ölmeyiz. Aa Boxy bana haber. Seni öldürecek miyim? Bana saldırmıyorsun ama. Öl lan. Öl lan. Ölmedi. Lan. <laughs> Nereye gitti? <laughs> Kayboldu bir an. O zaman biz şuradan şöyle bir çıkalım. Nereden gidiyoruz? Buradan yok. Buradan. Şöyle. Evet, aa, buradan da değil. Şöyle çıkalım. Hadi çıkamadım. Heh, tamam. Tamamdır o zaman. Şu kullandığımız boşta olan silahları şöyle bir koyalım da. Sen gel. Ne arkadaşlar? Aa, tails var. Dostum var. Aa, tails X'ler var. Dostum var arkadaşlar burada. Tails kurtarmamız lazım. Hemen girelim. Dışarıdayken vurdum iki tane. Şu aa bunlar tek yiyor lan. Şöyle hop hop. Tamamdır ya, mermiyi boşuna harcamaya gerek yok. Burada var mı? Yok. Aha öl bakayım. Sen de öl şöyle. Oy burası açık kalmış lan. İyi ki de var ya. Öl bakayım. Aa tails ne haber lan? Kurtardık seni. <laughs> Seni de öldürelim madem. <laughs> Neyse tails valla sonraki videoda inşallah bize bir şey demez. Şöyle gidelim şuradan. Şöyle yapalım. Gidelim şöyle şöyle hop. Tamamdır. Tails'e girdik. Sıra Groot'ta. Groot'a girelim. Ne haber Max Exe? Hop. Aha iki kişiler. İki kişiler. Öl bakayım sen şöyle. Tamamdır. Aç bakayım kapıyı. Böyle yavaş yavaş gidelim. Öl lan, öl lan, öl, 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 öl. Tamamdır. Sen de öl lan. Hoppa, tamam, toprak adam. Burada var mı? Yok. Sen varsın ama öl. Öl. Ölmüyor lan. Öl, öl. Allah Allah, bir türlü ölmedi ya. Şu silahımızı alalım. Pat gel buraya. Gel buraya. Pat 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 pat. Aha ölmüyor. Oğlum ulan yettin lan. Kılıçla vallahi tek yiyorsun, normal ölmüyorsun arkadaş, yok böyle bir şey. Sen de öl bakayım şöyle. Öl lan. Aa ölmüyor. Aa bana saldırmıyor bu. Özür dilerim mantar adam. Boşuna vurduk ya. Ben şöyle biraz shift'e basa basa ilerliyorum arkadaşlar. Bir anda karşıma bir şey çıkar mı kar? Hop. Oy. Vurma lan. Sen kimsin lan? Bana vuruyorsun. Sen kimsin lan? Gel lan buraya. Hop. Hop. Tamamdır. Aha bir şey düştü ondan. Anahtar düştü. Aa groot ne haber? <laughs> Hadi Groot daha geçelim. I'm Groot. Ben Groot. <laughs> Neyse al Groot, bu anahtar galiba sana lazım. Şöyle gidelim. Böyle.
Dönelim buradan. Şöyle gidelim. Şöyle kay, şöyle kay, şöyle kay. Hop hop. Buradan mı gidiyoruz? Buradan gidiyoruz. Tamamdır. Açalım kapıyı. Groot da bitti. Sıra Tom ve Jerry'de. Tom ve Jerry'ye girelim. Yavaş yavaş gitmek istiyorum. Çünkü Tom ve Jerry'de ne olduğunu hiç bilmiyorum. Ötekilerinde de bilmiyordum ama. Burası boş mu? Boşmuş arkadaşlar burası. Şöyle gidelim. Burası yok. Burası yok. Böyle. Aa, burası bomboş lan galiba. Bakayım bir tekrardan da. Böyle. Yok. Bakın şimdi ne yapacağım. Pat. Yok be. Bakayım şöyle. Buradan buraya geçebiliyor muyum? Yok. <laughs> Şöyle bakayım. Aa, ne haber? Oy, direkt saldırıyor lan. O direkt saldırıyormuş bak. Bak şimdi hileyim ben. Hop. Ah be. Bakın hileyim. Yok be. Bakayım şöyle ilerleyeyim. Aa. Aa, Tom ne haber? <laughs> Tom selamünaleyküm Tom. Seni de öldürelim Tom. Git bakayım şöyle. <laughs> Neyse arkadaşlar şöyle gidelim. Çıkalım buradan şöyle, nasıl çıkacağız? Çıkış nerede? Çıkış, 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 çıkış. Hadi bulalım. Çıkışı bul bir de. Yok, nereden gidiyoruz ya biz? Böyle tamamdır. Sandığa mermisi biten şeyleri koyalım şöyle. Tamamdır. Oo, bu sefer kime gidiyoruz? Sonic'e. Ne haber? Lan direkt geliyor ya bir de. Gel lan. Sonic selamünaleyküm. Saldırıyor mu? Lan. Uy, saldırıyormuş. Aa, bu uçuyor lan. Uy, ne düştü bundan. Böyle gidelim. Bakayım burası boş. Gel lan buraya. Öl lan şöyle. Aa, mermi bitti. Öl lan. Öl lan. Keskin nişancıyla öldürürüm seni. Tamamdır. Şimdi hangi yoldan geçsek? Sol mu sağ mı? Sağ mı sol mu? Sol mu sağ mı? Sağ mı sol mu? Ben diyorum ki buradan diyorum. Şöyle. Aa, ikisi de aynı yere gidiyormuş lan. Hop kafana headshot diye. Hop kafana headshot diye. Sen de ye. Mermisi bitmiş. Ulan AK ile öldürürüm lan sizi. Ta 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 ta. Tamamdır. İlerleyelim. Bakalım daha var mı etrafta bir şeyler. Burada bence yok. Aha. Öl bakayım. Oo, neler düşmüş, alalım şunları. Hop. Öl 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 öl. Aha. Öl bakayım, öl bakayım, öl bakayım, öl bakayım. Aha, kaçtı o. Gel bakayım. Öl şöyle. Tamamdır. Aha. Bebek Sonic yok. Ulan bebek Sonic. Ulan bebek Sonic. Nereye kaçtın lan? Nereye kaçtın lan? Üf, kaçmış gene. Ulan. Var ya. Bebek Sonic senin kadar şey yok ya burada. Korkak yok. Kaçmış. Ötekileri var ya, adam gibi durdu. Adam gibi. Böyle gidelim. Bu sefer Mommy Long Legs'e giriyoruz arkadaşlar. Mommy Long Legs, hemen şöyle açalım kapısını. Korkuyorum şu an Mommy Long Legs'ten ne çıkacak diye. Öl bakayım. Öl bakayım. Aa. Bir dakika. Ha, bunlar iyi olanlardı ya. Bunlar iyi olanlardı ya. Boşuna öldürdüm bakayım. Bakayım belki kötü vardır aralarında. Şöyle pat diye sıkayım. Sana sıkayım şöyle. Aa. Sen. Bu da kötü değil.
Tamamdır, şöyle gidelim. Sıkalım şuna. Hop, ölmüyor, tamamdır. Sana da şöyle sıkalım. Ölmüyor. Bu da ölmüyor. Şöyle. Sen öldürsün. Mommy Long Legs'i öldürdük. Bakın bunları öldürebileceğiz mi acaba? Şöyle tok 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 tok. Mermi bitti. Ulan ölmüyor lan bunlar. Ha, iyi mi kötü mü karar veremedim ki. Bakayım bir şöyle. Aa. <laughs> Bakayım. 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 Ha, hepsini öldürmüşüz var ya. Hepsini hepsini. Dönelim şöyle. Şöyle dönelim. Labirentimize geri girelim yoksa sıkıntı çık. Aa, Mommy Long Legs öldüremedik lan ben seni. Ha, öldüremedim lan. <laughs> Neyse al bak sana hediyem olsun hadi. O hediyeyi alabilir miyim Mommy Long Legs? Teşekkürler. Bir tanesi kullanıyor sadece. Al senin olsun. Fazla kullanmadık. Hemen böyle dönelim. Aha. Hemen böyle dönelim. Orada kötü adam var zannettim. Hemen şöyle dönelim. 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 Şöyle gidelim. Açalım kapıyı. Tamamdır. Şimdi bunları yerlerine koyalım. Ve tekrardan arkadaşlar hangilerine girdik, hangilerini bitirdik tekrardan bir sayalım. Skibidi tuvalete girdik. Baş direkt bitti. Çok basitlerdi. Boxy Boo'ya girdik. Boxy Boo zaten güçsüzdü. Tails'e bir tane yumrukla attık, öldü. Groot çok güzeldi bu arada ya. Groot çok sevdim. Tom ve Jerry var. Tom ve Jerry'e girdik ama Jerry'yi göremedik. Bebek Sonic var. Bebek Sonic kaçmış galiba. Onu da göremedik. Ama hepsini öldürdük oradaki. Mommy Long Legs zaten kötü karakter olduğu için arkadaşlar. İçerideki herkesi öldürmüş. Kendi adamlarını koymuş oraya. Neyse bizi saldırmadı iyi ki. Neyse arkadaşlar bölümün burada sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.